Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda bu küpün, Çin küpü diyorum ben buna. Çince bir şeyler var. Bunlar rakamda olabilir, emin değilim ama. Gerçi bunların hepsi aynı da. Bunlar da aynı. Kılıç gibi bir şey. Şunlar rakama benziyor. Şuna bir desek. Şurada iki tane çubuk var. Şurada üç tane çubuk var. Şurada dört tane çubuk var. Şurada beş tane, altı tane, yedi tane, sekiz tane, dokuz tane. Demek ki bunlar rakamı temsil ediyor. Muhtemelen öyledir. Şunlar zaten standart. Bunlar da standart. Hepsi aynı. Burada da işte böyle gene rakamı temsil eden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Ben şunları çözemedim. Burada da böyle farklı bir şey var. Bunlar da rakam galiba. Bilmiyorum, rakama pek benzemiyor ama şurada şöyle bir, iki, üç diye bir şey var. Bu da böyle gitse bir, iki, üç olsa dört. Bunun neresi dört onu da bilmiyorum ya. dört, beş, altı desek bu yediye benziyor biraz. Bu sekiz olur, bu da dokuz olur herhalde. Bir tek bu yedi, bu bir, bu iki, bu da üç. Bunlar benziyor. Bu da böyle bir şey. Çin küpü dediğimiz arkadaş. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu bildiğimiz üç çarpı üç zaten. Biraz şeylere bakarak, yönlere bakarak çözeceğiz. Önce hangisini yapıp en son hangisini bırakacağız? O da önemli tabii. Şunu yapalım ilk önce. Şunu sona bırakalım. Bir karıştıralım. Ama hafif dönüyor yani. Bayağı hafif bir küp. Hiç takılma yok. Köşe parçaları da oval. Oval olduğu için şu köşe parçaları hiç takılmıyor yani. Rahatlıkla alabiliyor. Hiç takılma yok. Magnetli değil, bir şey değil. Bayağı bol bir küp. İyi yani, fena değil. Bunu, bunu aslında söküp üstüne bir sticker yapıştırılırsa bayağı kaliteli bir küp olur. M F üç R'den daha iyi olur bence. Onun köşe parçaları sivriydi. Şu, şunlar. Oval değildi. Neyse, buna bir göz atacağız bakalım. Bunlar üç çarpı üç gibi çözülüyor bildiğimiz gibi de. Gene de çeşit olsun diye çekiyorum bunların videosunu. Neyse. Şuradan yapıp bunu sona bırakacaktık. Merkez parçası bu. Dikey olacağına göre şöyle duracak demek ki. Artıyı yapmaya çalışıyorum ama olmadı. Niye olmadı? Ters mi yaptık? Ne oldu? Ha, oraya ait değil de o yüzden.
Tamam, bu tamam. Bu tamam. Artıyı yaptık. Köşelere bakalım. Bu köşe tamam değil. Tamam değil çünkü şu olmadı. Ha, merkez parçaları da eşleyecektik bir dakika. Tamam. Böyle durması lazım. Yok, böyle durmaması lazım. Bu kısım burayla eşleşirse bu kısım burasıyla doğru eşleşmedi. Burada çünkü beşli bir şey var. Şu gelmeli oraya. Evet. Bu ikisi yer değiştirecek. Bu ikisi doğru. Hiç bozmadan diğer algoritmayı yapalım. İkisini yer değiştirme algoritmasını. Şimdi doğrular hangisi oldu? Doğrular bu ikisi oldu. Bununla bunu yer değiştireceğiz. Sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst ikiye sağ, sağ aşağı, tekrar üst sağ. Tamam, şimdi köşeleri düzgün yerleştirelim. Şurada bir çerçeve var, rakam var, noktalar var. O zaman bu köşeye gelmeli bu. Böyle. Tamam, şu köşeye bakalım. Çince yazı var, çerçeve var, noktalar var. Yok, burası da değil. Burası mı? Yok, burası değil. Burası. Heh, noktalar var. Çince yazı var, çerçeve var. Böyle olmalı. Son köşeyi de zaten herhalde buraya getireceğiz. Yok, olmadı. Şuraya getireceğiz. Bu köşeyi buraya getireceğiz. Bu köşeyi buraya getireceğiz. Tamam. Tamam değil. Tamam değil. Merkezin yönünü yanlış yapmışız. Şöyle bir aşağı alalım. Bunu da bir aşağı alalım. Düzeltip yukarı çıkaralım. Bunu da yukarı çıkaralım. Şimdi yapalım.
Şimdi tamam. Şimdi tamam. Ama şunlar tamam değil. Tamam mı? Yok, tamam değil. Bu bu tarafa bakıyor, bu bu tarafa bakıyor. Şununla şunu düzgün eşleştiremedik. Bunu böyle bir aşağı alırız. Kenara çekip düzeltip geri alıp düzeltiriz. Şimdi oldu mu? Gene olmadı. Aşağı alıp kenara alıp düzeltip geri alırız. Şimdi oldu galiba. Şununla şu aynı mı? Onu anlamaya çalışıyorum. Aynı gibi. Evet, şimdi oldu. Buna bakalım. Bu nasıl durması gerekiyor? Bu belli olmuyor ki, karışık. Ama bu doğru duruyor. Tamam. Böyle yatay duruyor. Bu nasıl duruyor? Maviler solda olduğuna göre bu da yanlış duruyor. Merkezi yanlış. Yani resimli küplerde böyle bir olay var arkadaşlar. Şu merkez parçaları eşleştirirken düzgün eşleştirmemiz gerekiyor. Yoksa ters oluyor. Bunlar resimli küpler böyle. Neyse, diğer parçalara geçelim. Neyi nereye eşleyeceğiz hiç belli olmuyor ki. Heh, bir tane buldum. Şu parça buraya eşlenecek. Bunu anlatmıyorum. Bu zaten artık biliniyor. Başka başka parça kalmadı mı? Şu yanlış yerde. Buraya bir çubuk ve e, böyle çinli bir şey gelecek. Çubuk ve çinli bir şey burada. Buraya da yeşil ve kırmızı bir şey gelecek. Bu buradan çıkacak. Bunu çıkaralım. Çubuk ve kırmızı mavili. Yani şurada. Çubuk ve kırmızı mavili. Böyle tutmamız lazım. Çünkü bu buraya eşliyor. Bu da buraya eşliyor. Alt sağ, sol aşağı diye devam eden algoritmayı yapıyoruz. Evet, bu da buraya eşlendi. Şurada bir anormallik var. <clears throat> Galiba bu doğru yerde ama e, yönü farklı. Bunu buradan çıkartıp düzgün eşleştirmemiz lazım. Çünkü yeşil buraya bakıyor. Şöyle. Kırmızı mavi de buraya bakıyor. Bunu bir çıkartalım.
Çıkardık. Düzgün bir şekilde eşleştireceğiz. Neredeydi? Pardon. Çıkardığım parçayı bulamadım. Ha, şu. Yeşil buraya baktığına göre kırmızı mavi de buraya gelmesi lazım. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Tamam, şimdi oldu. Şimdi yönlere bakalım. Bakalım. İlk iki katmanı bitirdik gibi görünüyor. Evet. İlk iki katman bitti. Üstü zaten tamam. Şimdi şuraya bakalım. Burada artı yapacağız. Artının zaten bir ucu olmuş ama şunun yönü farklı. Artı yaparken belki bu düzelir. Buna bir bakalım. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Yok, düzelmedi. Bu böyle bakıyor, bu böyle bakıyor, bu böyle bakıyor. Tamamen yanlış. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Üst sağ. Artıyı düzgün yapmamız gerekiyor. Düzgün değil şu anda. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Şuradan yapalım. Sağ yukarı, üst sağ. Hiçbir tanesi bir şey şurayla eşleşmedi. Yani bu öyle bir durmuş ki onu keşke sona bırakmasaydık. Bir tanesi bile eşleşmedi. Vay be. Nasıl yaparsam yapayım bu terse bakıyor, bu aşağı bakıyor, bu sola bakıyor. Yine olmadı. Deneye deneye bulacağız artık bulabilirsek. Ha, bir tane bulduk galiba. Şununla şu düzgün oldu gibi. İkisi de aşağı bakıyor çünkü. Kılıç desek buna. Kılıcın ucu ikisi de aşağı bakıyor. O zaman bu doğru gibi. Doğruysa nasıl tutacağız küpü?
Neyle neyi değiştiriyor olacağız ki şimdi? Yani şöyle tutalım. Şunlar doğruymuş da bu bu tarafa bakmalı, bu da bu tarafa bakmalı diye düşünelim. Sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst iki kez sağ, sağ aşağı. Yanlış tahmin. Bir daha. Evet. Bu doğru. Şey, şu doğru, şu doğru. Bu ikisi doğru sadece. O zaman demek ki doğruyu karşı tarafa tutalım bu sefer. Sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst iki sağ, sağ aşağı. Doğruyu karşı tarafa tutarsak nasıl olur? Onu deniyoruz şu anda. Buradan deneyelim. Bu doğru. Yok, bu da doğru değil. Bu neyse, bunu farklı bir yöntem deneyeceğim şimdi. Farklı bir yöntem deneyeceğim, evet.
Don't touch that dial because you are locked into D J Tarkan.
Uğraşamam. Boş boşuna vakit alıyor ya. Can sıkıyor. Yapamadım. Neyse, şunları doğru kabul edelim. Sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst iki sağ, sağ aşağı. Ne oldu? Eşleşti mi? Eşleşti. Bu da eşleşti. Bu da eşleşti. Hepsi bu tarafa bakıyor. Bir şu arkadaş bu tarafa bakıyor. Bunu düzgün eşleştiremedik. Şimdi köşelere bakalım. Hepsi doğru mu? Köşelerden yola çıkalım. Ona sonra bir operasyon yapacağız. Şu parçaya. Bu köşe doğru yerde mi? Burada bir çubuk var. Buna bir diyorduk zaten. bir, iki, üç diye mi gidiyordu? bir, iki, üç. Yo, iki burada kaldı. Bu da yanlış yerde galiba. bir, iki. Burası tamamen saçmalık oldu. Neyse, bitirince anlayacağız onu. Dur bakalım. Şu doğru yerde mi o belli değil. Şu doğru yerde mi? Doğru yerde. Bu, bunu doğru kabul edelim şunu. Şunu doğru kabul edelim. Üst sağ diye başlayan algoritmayı bir yapalım. Tamam, şimdi aşağı sol yukarı sağ yaptıralım. Hangisine? Şuna ve şuna. Aşağı sol yukarı sağ. Buna da yaptıralım.
Şimdi bakalım. Şunlar sanki olmadı gibi geldi bana ama niye ben öyle gördüm? He, ters bakmışım. Şöyle bakmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu tamam. Bu da tamam. Burada da hepsi maviler aşağıda, kırmızılar yukarıda. Kırmızılar yukarıda, maviler aşağıda. Kırmızılar yukarıda, maviler aşağıda. Kırmızılar yukarıda, maviler aşağıda. Hepsinde aynı. Tamam, bu da tamam. Bundan sonra bakacağız. Şu çubuklara bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, bu da doğru. Buna bakıyoruz. Bu zaten doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu, şurada bir sıkıntı var. Buradaki sıkıntı da bunu kılıç desek, kılıç şeklinde aşağı doğru bakıyor. Şu arkadaş yukarı doğru bakıyor. Bu sistemi bozdu. Bunu düzeltelim. Bir daha uğraşamam şimdi onları tekrar çıkartmaya. Vay be, çıkmak da çıkmıyor. Niye çıkmıyorsun ki? Yoksa tırnağım yok. Ben de seni çıkartmasını bilirim. Böyle çözülmüyor tabii ki normalde. Bunun yönünü düzgün yapmak gerekiyordu da onu başta kaçırdık. Ondan sonra da yerini bulamadık. Ben onu oradan çıkartacağım ama. Bir karıştırmadan çıkartacağım. Heh. Şunu şöyle çıkartırız. Nasıl durması gerekiyorsa öyle takarız. Böyle mi durması gerekiyor? Evet, biraz hile yaptık ama yapacak bir şey yok. Bir daha ona uğraşamam. Yani böyle çözülüyor. Bu yaptığım son hareketi saymazsanız. Bunun yönünü düzgün yapmak gerekiyordu da böyle bir şey de var. Hile yöntemi de var. Evet, Çinli dediğimiz arkadaş da bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Bu da güzel bir küp. Ucuz da bu. Kaç paraya aldığımı hatırlamıyorum da. Yani Türkiye'den işte kırtasiye küpü dediğimiz küplerden ama onlardan çok çok daha kaliteli. Yani bu küp de böyle çözülüyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.